Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte doğruluk mu cesaretlik mi oynuyoruz. Yanımda Esma, Mert var. Şimdi hemen çevirelim ve oyunumuza başlayalım.
Merhaba.
Çevireyim.
Evet.
Hiç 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 kimse.
Kerem.
Hayır hiç kimse.
Ay bak. Burası benim. Burada. Eğer buraya gelirse, ucu buraya gelirse.
Bu tarafa gelirse Kerem, bu tarafa gelirse Mert, bu tarafa gelirse ben.
Ya hayır ya bu. Ya boş verin. Çevir.
Çevir.
Kerem.
Kerem'e.
Ben Mert'e soruyorum.
Hayır, burası soru.
Yok. Burası soru. Tamam.
Burası cevap.
Tamam burası cevap veriyor. Burası soru soruyor.
Lanet olsun.
Evet Mert doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaretlik.
Dın dın.
Ya.
Dın dın. Dın dın. Dın dın. Evet Mert. Şimdi senden çok büyük çok büyük bir şey istemeyeceğim.
Ay taklidi yap.
Ya.
Taklit maklit yok. Yok taklit gerek yok. Zor bir şey istiyorum. WhatsApp'a gir.
Hı.
Ve bütün mesajlarını göster.
Ve yok. Mesajlarından o zaman bir gruba ifşanı at.
Sildim ki salak. Ya.
Cesaretlik. Eğer
Yapmayacaksan ceza yemek istersin.
Hemencicik atıyorum.
hiç kim ama bizim olduğumuz gruba atacaksın ha.
Ama bize de göster.
Tamam.
Evet.
Esma, Esma sen senin telefondan kontrol edelim attığını.
Sadece sen varsın.
Esma ablanın telefonu var mı?
Sadece sen varsın.
Hayır ben Esma Senem Beyza olan grup.
Senem Beyza.
Ne
Yastığı
Öyle bir
gerizekalı.
versene.
grubumuz var bizim. Oraya atacağım.
Yok.
Var. Ben tam Beyza'nın olmadığı bir kişi eksik olsa da önemli değil.
Gerizekalı ya. Ya ne yapıyorsun Zehra?
Var öyle bir grup.
Var.
Ama arkadaşlar birazdan geri döneceğiz. Evet arkadaşlar Mert ifşasını grubumuza atmış.
İfşaya bak.
Bu grupta olanlara selam söyleyeceğim şimdi. Senem'e selam söylüyorum buradan. Bu grupta bu kadar bunlar. Bir de evet arkadaşlar ifşayı göstereyim.
Ya keşke doğruluk deseydim.
Evet.
Küçüklüğün mü?
Bu bu çocuk. Evet. Evet arkadaşlar devam edebiliriz.
Dişlerim ne güzel değil mi?
Evet arkadaşlar sıra Mert bu sefer ben
Mert çevir.
Bence ay, doğru.
çeviriyorum az önce sen çevirdin.
Allah'ım inşallah yine bana gelmez.
Dı dı.
Allah'ım. Doğruluk mu? Cesaretlik.
Kesinlikle doğruluk.
Doğruluk.
Cesaretlik demem.
Ne soracağım?
Hem... Dur bak.
Evet soruyu kararlaştırıyor.
Ne yapsam?
İkisi.
Hadi desene onu.
Evet Esma güzel bir soruyu Mert'e söyledi.
Hayatında yaptığın en pislik ama en pislik
En bak
En
şey ne?
en.
pislik şey.
Senden çıkar.
En en en.
Bizim evin çok tuvaletim gelmişti.
<laughs> Tuvalet
Bire gidiyordum. Çok tuvaletim gelmişti. E, eve çıkma evimiz dördüncü katta. Eve çıkmaya üşendim. Ve bizim o garajın, bizim garajımızın tam sağ tarafındaki
Arabaya.
hayır, tam sağ tarafındaki Doğalgaz kutusunun üstünde işemiştim.
O benim her zaman yaptığım şey lan. Ben mesela eve gitmiyorum parkta işiyorum. İki araba arası birbirine park etmiş. Şöyle yapışıklar. İşiyorum. Sa- ya oğlum çok üşengeç.
Gerçekten işiyor musun?
Evet. Tekrar çeviriyoruz.
Üşengeç.
Çok iğrenç.
Ben.
Evet Esma'ya ikimizden biri soruyor.
Esma. Tamam ikimiz sorak işte.
Evet ikimiz bir soru kararlaştıralım hemen.
Dın dın.
Ben doğruluk mu?
Doğruluk mu cesaret mi? Tabii doğruluk diyecek eminim.
Ya. Ya. Aynı şeyleri söyle, aynı soruları sormak yok ama.
Tamam.
Buna dediğin ifşaya.
Demeyeceğim.
Doğruluk mu?
Cesaret.
Dın. Benim sana attığım ifşaları gruba at. Benim sana mı? Benim.
Sildim ki.
Benim sana.
Sildim, sildim.
Mahsulmüş.
Hayır benim sana attım.
O zaman galeriden bir tane ama mal Esma'nın ifşası yok. Es- Efsane Esma'nın interneti yok.
Dırıdın dın.
Va.
Ya hadi ya.
O zaman cesaretlik dedi. Başka bir şey bulalım hemen.
Taklit maklit yapayım ne yapayım ya?
Evet taklit olmaz ufak ufak şeyler.
Şey ben fotoğrafını çekeceğim. Ee, Senem'in taklitini
Hayır, hayır.
İfşa olmaz.
yapacak.
Ne, ne kız ne yapıyor ki taklidini yapayım?
İşte yani konuşma taklidi.
Annenin annenin en sinirli olduğu anın taklidini yap anne.
Hayır. Git annene anne sen bir nesin diye sor.
Ay. Tövbe ya.
Anne sen insan mısın?
Anne sen insan mısın diye sor git.
Videoyu oraya mı götüreceksin?
Evet.
Öyle sor.
Hayır ya.
Anla götürmeyeceğim.
Saçma saçma şey şeyler yapma ya.
Videoyu götürmeyeceğim.
Ya ne cesaretlik o yüzden saçma.
Ce doğruluk ya. Aman bir gidin ya.
Ya hayır cesaret dedim bile.
Dedim bile.
Ama do saçma ya. Odadan çıkmam bir kere.
Tam odan çıkmadan. Şu elma sirke. Bu üzüm sirkesinin.
İçmem. Ay ya
İçmeyeceğim,
Ya.
içmem.
içmeyeceğim. Bak sadece bak.
Ağzımı mı değdireyim?
Bak şunu böyle parmağını alacaksın. Bak getir elini, ağzını getir.
Ya çok dökme.
Bak şu kapağı dökeceğim o kapaktakini içeceksin.
Tamam.
Çok dökmeyeceğim. Hadi arkadaşlar döküyorum.
Ağzımı sürmem ama. İğrenç kokuyor ya bu.
Ya kızım ne?
Tamam yeter yeter. Ya ye.
Bak kapağı ağzına dikeceksin. Bak böyle havadan. Al.
O çok ya biraz dök.
Ya hayır. Ya hayır Esma.
Ben içtim bile. Cezayı sana verdik ben içtim.
Ya Esma.
Ya oha. Hiç kalmadı.
Ya Esma
İyi bu, iyi bu.
Hiç kalmadı.
hiç kalmadı bırak
Hiç
İyi bu.
ya.
kalmadı bu da.
Hayır.
Ya Zehra düşecek bak.
Al.
Bu ne Kerem ya?
İçinde yok bile lan. Evet arkadaşlar.
İç onu.
Tamam.
Esma yapmak zorunda.
Pis kız.
<laughs> Evet Esma. Yapacaksın hadi. Bir.
Zarar marar yok değil mi?
Bir. İki.
Akciğerlerin öldü bile.
Evet Esma. Nasıldı? çok
E, limon suyu içireceğim ben bana.
çok samimi bir açıklama geldi.
Bir birine limon limonu keseceğim.
Harbiden çok iğrenç ya.
Ben Mert'e. Doğruluk mu cesaretlik mi?
Limonu keseceğim dedim.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Ya ben bu sefer cesaretliyim ya.
Tamam Mert.
Ya yaptırma birine
Tamam. Tamam.
Limon suyu içeceksin.
dedim.
Ne olur bunu içsin ya.
Ben limon yerim.
Hayır lütfen bu Mert. Limon suyu içeceksin. Limonu sıkacağım ben.
Onda bir şey yok ki.
Ya limon yiyeyim direkt ya.
Evet limon yesin.
Hayır ya çok basit.
Dur. Arkadaşlar.
Arkadaşlar limon ve bıçağımızı aldık. Şimdi Mert'e yarım yok çeyrek limon yedireceğiz.
Yok çeyrek ya. Yarım çok.
Şu büyük olandan.
İyi ya.
Şu limonu şöyle kameradan dışarı çıkartayım. Çok güzel kokuyor değil mi?
Ne sorma.
Kabuğunu da yemek zorundadır arkadaşlar.
Ya hayır.
Kabuğu, çekirdeğini de yiyorsun.
Ama bir çek çekirdekleri yiyeceksin.
Ben her zaman yediğim şey yani bu. Ben arada sırada.
Kabuğunu da ye. Güzel oluyor bak valla.
Ekşi! Ama dur! Benim cezam daha bitmedi.
Ya hayır Kerem ya.
Azıcık damlatacağım. Azıcık, çok az damlatacağım.
Bak bir şey olmuyor. İkisi de aynı tam.
Tam damlat hani güzel.
İkisi de aynı tat.
Ya
Dur şunu al elim altına koyayım.
Tatacağım ben dedim.
Tamam yeter.
Arkadaşlar elma sirkesi, ay, üzüm sirkesi artı
İyi ya.
Dur bir saniye hep damlıyor şuraya bir damlatayım.
limon, limon, limon.
Bir saniye.
Nereye gidiyorsun?
Evet arkadaşlar devam.
Abi. Abi. Abi.
Bir dakika.
Tamam tamam dur.
Kabuğu.
Bir daha yemedi mal daha yemedi ki.
Bana yemem.
Ya yiyeceksin.
Çok kötü oldum çok kötü.
Mal.
Ya yapma dur Zehra.
Mert ceza var biliyorsun. Çok azıcık elma sirkesi içeceksin çay bardağında.
Lan zaten yedim ekmeğimi.
Ne yapacağız? Yiyeceksin. Sadece kabuk kalacak o kadar.
Ya bana ne yaptın?
Elma, üzüm, sirkesi, üzüm, sirkesi.
Ay.
Tadı nasıldı?
Çok şey bu.
Ya az bir şey içtim ben.
Çok ekşi bu.
Tamam ben de içerim ya.
Zehra bir dakika ama ya.
Hadi yiyemedim ben.
Evet e, koş. Hemen bir küçük çay bardağı alıp geliyoruz. Arkadaşlar çay bardağıyla olmadı. Çay bardağından vazgeçtik. Şöyle kapağı dolduracağız. İçecek. Ah.
Hayır Esma kadar az.
Esma kadar değil daha fazla. Senin miden yemek.
Ya hayır.
Bak o onunki direkt. Onunki direkt öyle. Seninki ceza.
Ya onunki de ceza.
Yo.
Tamam yeter.
Doldur doldur.
Abim de
Ya bana çok
Doldurabiliyoruz.
Döküyor ya.
doldurdum.
Dökmek yok, dökmek yok.
Tamam.
Fuy.
Var vallahi çok var.
Kalmadı ki zaten.
İçinde bile var.
Sana ne diyor?
Tadı çok kötü.
İnşallah
İçeceksin.
Dur bak.
boğazında kalır.
Çekeceksin kafaya.
Dilimi çekeceğim ki tadını almayayım.
Ya hayır Zehra. Kardeşim.
Değil mi?
Mert Felç.
Ben de tadacağım. İçer misin abicim?
Ağzının tadını bozdu.
Ben de tadacağım elma sirkesinden.
Dur işte tadı çok güzel.
Evet arkadaşlar şimdi devam edelim.
Bir durun.
Dudum. Devam ediyoruz.
Bak.
İnşallah Esma.
Ya abi Esma'nın aha.
Yani Esma.
Ben soruyorum.
Es
Ben soruyorum.
Esma kime soruyor?
ya bana daha demin ben öldüm zaten bana sorma.
Kerem.
Evet doğru mu cesaretlik mi?
Ne soralım?
Şimdi cesaretlik diyemem.
Yeme yeme.
Yapacağınız iğrençlikleri biliyorum.
Ya tamam.
Bu yüzden Zehra sana da mısır vereceğim bir
Doğruluk.
Al bir kaşık al.
dakika. Ee, o yüzden doğruluk diyorum.
Doğruluk dediğine soracağız.
Dur bir sen tamam.
Doğruluk dediğine çok.
Em, ne soralım? Kaşıklarımızı da alalım. Arkadaşlar ağzımız yani bayağı kötü olunca tatlansın diye mısır aldım.
İyi misin ya? Karıştı hep.
Bırak yesin bırak.
Tamam. Ee, ne soralım?
Su içiyor ki.
Doğruluk mu dedi?
Hı hı.
Kulağıma söyle.
Evet konsey kararını şey yapıyor.
Ya
Nasıl yapıyor ya? Feyza da yapıyor onu.
Yani bir efekt yapıyorduk içine ettiniz. Evet.
Soru ya
Konsey kararını. Evet arkadaşlar benim sorum benim sorum sorulduktan sonra videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Evet Esma. Soruyu sor.
doğruluk mu?
susar mısın?
Evet doğruluk.
Bizim okulda en nefret ettiğin kişi kim?
Halit Efe Karagöz.
O kim?
Senin gibi kara göz.
Çocuk. Çocuğun tek uyuz oluyorum ona.
Okulda mı?
Ya başka sorular da sorak ya devam edeyim.
Evet geliyor. Arkadaşlar son bir soru.
Son bir soru daha hadi.
Ya da bana gelsin bari. Sıkıldım.
E, Esma'ya yani. Öyle gidiyor. Çünkü buraya gelince Esma cevap vereceksin.
Aynen buraya geliyorsa Esma.
Tamam.
Cesaret mi doğruluk mu ya?
Doğruluk mu, cesaretlik mi?
Cesaret söyleyin bir ya Allah'ım. Bir ben cesaret söyledim.
Ben hep ben cesaret demiştim şimdi doğruluk diyeceğim.
Evet.
O benim.
Şimdi soruyu kararlaştırıp tekrardan devam edeceğiz.
Bu benim değil mi?
Evet arkadaşlar soruyu kararlaştırdık.
Ben soracağım. Ben.
Mert soruyor.
Hmm, ne desek?
Sus. Bekle konuşuyor şimdi.
O benim olsun.
Bizim okulda erkekler olarak en sevdiğin kişi kim?
Sen bizim okulda değilsin.
En sevdiğin derken sevgili anlamında değil arkadaşlar.
Arkadaş.
Arkadaş anlamında.
Arkadaş anlamında.
Evet. Yapma. Evet Esma sendeyiz.
Yani herkesin yeri ayrı.
E, Birinin ayrıdır bayağı.
Erkeklerin nesi ayrı olacak ya?
Ya birini daha çok seviyorsundur. Hadi. Bekliyoruz.
Okuldan değil mi?
Evet. Hatırlatayım Esma'cığım.
Ay.
Dundum.
Ben size böyle sorular sormadım ama.
Sorsaydı. Bu, ama bu sevgililik konusu değil.
En kötü soru benimdi.
Ne sormuştuk biz
Hadi.
No.
Evet Osman cezasını hazırlayalım.
Bir dakika dur. Düşünüyorum.
10.
Dur bir de ım, ifşası var.
Son 10 saniyen var.
Hangisi?
10. Ya ifşan atacaksın gruba ya da sirke.
Sil.
Son 10 saniyen. 10. 9.
Bir dakika ya dur.
8. Çok geçti ama 7.
Hı.
Hepsini seviyorum ya.
6. 5. 4. 3.
Gerizekalı.
2. Karar alınmıştır. İfşa mı? Sirke mi?
Sirke. Ya da ifşa mı? Dur.
Seç onu da seç.
İçmek istemiyorum ya.
Bak telefonun burada Esma.
İnternetim yok.
Önemli değil. Sen çekersin.
Bir tane var mı?
Üst kata çıkınca Wi-Fi'den atarsın. Evet. Şimdi hemen.
Tamam o zaman ifşa yapıyorum.
Evet. İfşayı çek hemen.
Ne yapayım?
İfşanı çek.
Güleyim.
Ha?
Güleyim ne yapayım?
Yok çok çirkin bir fotoğraf ya.
Çirkin olacaksın.
Oldu.
Evet, Esma çek. Galeriden çek.
Hadi hep birlikte çekelim.
Aa internetin çekti. Evet Esma'nın interneti çekiyor arkadaşlar. Ye Zehracığım. Mert sen şifreyi aç. Senin telefondan gösterelim. Benim telefon kayıtta çünkü.
Ya bir de göster.
Ne yapacak? Ver.
Hadi ya zaten niye o...
Hadi sizi de ifşa alayım.
Hayır kendine. Öyle yok. Esma hadi. Sirkeni koyuyorum o zaman.
Koy ama bilmiyorum.
Çok koyacağız ama.
Ya.
Burada çek, <laughs> burada çekinmese.
Çok koyacağız.
Göstereceksiniz zaten. Burada çekinmeyin.
Tamam tamam. Evet arkadaşlar hemen Esma çekilsin. Arkadaşlar şu an Esma şey ifşasını çekilmeye gitti.
Hı hı. Böyle yapar.
Bir de kamera arkasında ifşasını çekiliyor. Çok çirkin olacaksın. Arkadaşlar size göstereceğim birazdan.
Şura şuraya.
O çok altı geniş onun.
Evet arkadaşlar cezayı vazgeçtik.
Hayır.
Şu kadar.
Hayır şu kadar.
Evet o kadar.
O çok ya.
Ver. Tamam ver.
Ya ver ya biz koyduk ya tamam.
Tamam ver.
Doldur Kerem.
Bütün hepsini içmen gerek.
Doldur doldur daha az.
Bir tane. Yap.
Ha, bırak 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 kameranın.
Ya bırak bir ya.
Yeter yeter.
Mal daha koymadım bile lan. Daha şurada kırmızı ol göreceğiz. Dur kameranın önüne. Kamera ne kadar?
Bunun bir zararı yok değil mi? Limon yiyeyim.
Tam limonla sirke.
Hayır ya yet. Yuh yuh.
Onu hiçbir şey- bir gıdım dökersen dur bekle daha. Evet videodayız.
Çok pis kokuyor.
Limon ister misin üstüne?
Hayır.
Bari şeyini yapar.
Nasıl koyalım?
Ya bunu döksek limon koysak.
Evet e, ha, içeceksin içeceksin.
Çünkü bir kokla.
Evet Esma.
Abi çok pis ya.
Eğer 15 saniye içinde içmezsen ekstra limon sıkacağız. 10 9 Gıdım kalmayacak.
Dur gülmekten yapamıyorum.
Gıdım kalmayacak içinde. <laughs> Yeşil. Hayır. Arkadaşlar daha dolu görüyorsunuz. 3 üç kere de bitirme hakkım var. Esma nereye?
Gel Mert biz video.
Ya mısır ya mısır.
Esma, ay Mert gel biz videoyu kapatalım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar. Hayır hayır durun Esma'ya daha içireceğiz. Biz kapatalım o içmeye geldiğinde açarız.
Size çaktırmadan. Evet arkadaşlar Esma'ya kocaman bir bardak aldık. Kocaman bir bardak su aldık. Şimdi Esma önce mal, önce sirke iç, sirkeden sonra suyu iç.
Ya bunu dökelim onun yerine
Geçmiyor ki tadı.
Ay bekle içecek dur gel içecek.
yeni sirke. Yeni sirke koyacağız.
Lan mal gel gel. Ya geri zekalı.
E kendine de bir bardak getir.
Hayır.
Evet arkadaşlar Esma içecek direkt.
İç Esma iç.
Ya çok pis kokuyor ama ya.
Esma hadi. Alıştın sabahtan beri kaç bardak içtin.
Ben de içtim ben limonla içtim.
Hadi.
Hadi hep birlikte içelim.
Hay, hayır hadi. Evet bekliyoruz Esma'yı.
Oo, 3, 2, 1,
Abi bu sudan içemiyorum değil mi?
Kalıyor. Al
iç.
Hadi iç.
saçma dök.
İçip direkt tükürme hakkı var. Böyle tam o bardağın sonunda bir damla bile kalmayacak. Hadi.
Dur ya.
Ben sabahtan beri alıştım için.
Ya aç hemen.
Daha iki damla falan kalabilir.
Bak iç hemen.
Tamam hadi. Bir.
İç hemen tükür.
Direkt tükürmeye giderim.
Tamam.
Buna tükür hatta.
Ben sen gider gitmez ben videoyu kapatacağım.
Ya dur bir geri gel geri geldiğinde ifadelerini alırız.
Evet. Devam et.
Bok gibi. Başta onu söyleyeyim.
Hadi. Hadi. Daha iyi değil.
Ay çok güzel.
Daha kalmadı bile. Daha çok var.
Daha var.
Daha çok var. Daha çok var.
Daha var. Daha var. Hayır gidemezsin.
Daha çok var.
Gidemezsin.
Hadi daha çek.
İç, iç onu iç.
İç.
iç onu iç.
Üstüne dökerim.
Dur ölecek sanırım.
<laughs> evet arkadaşlar. Bekleyin.
Bekleyiz. <laughs> Şu anda var ya ölüyor ağzı böyle ağzı böyle şu an.
İç suyu dök, suyu dök, suyu dök. Ya da bırak bırak bırak, bırak gitsin bırak. Bırak kızı öldürmeyelim.
Verdi birazcık yiyeyim ya.
Mısırları dur alma. Kamera arkasında gösterecek bir şeyimiz olsun bari.
Fenalık geldi bana ya vallahi ya.
Daha bitmedi.
İçmem ha içmem. Abi bir korkuttum.
Bu suyu içeceksin ama.
Esma ablayı bir korkuttu.
Bu kalkar mısın Zehra?
Dur kamera arkası diye bunları göstereceğim ben.
Kamera arkası şu anda Esma alın.
Evet arkadaşlar.
Ha dur ya dur.
Şimdi kamera arkası. Göstereceğim. Kamera arkasında bunlar var.
Bir de biz varız.
Mısır alayım ben.
Aa, Arkadaşlar sabahtan ve cezadan sonra mısır yiyoruz. Arkadaşlar bu da, bu da bizim ışığımız.
O benim kaşığımdı.
Hmm, buraya.
Videoda kullandık. Evet arkadaşlar.
Mısırımı ver.
Evet kapanışımızı yapalım.
Bir saniye.
Zehra dur. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.